Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugünkü videomuzda musullu kahve ve baharat öğütücümüz ile nasıl kahve öğütülür, toz haline getirilir size bunu göstermeye çalışacağım. İlk önce kahvemizi şu şekilde göstereyim. Kuru fakat belki de nemlenmiş olması ihtimaline karşı birazcık tavada kavurmamız gerekmekte. Çünkü yeterince kuru olmazsa tam toz formuna gelmesi zor olabilir. Baharat öğütücümüz zorlanabilir. O yüzden ilk önce gelin isterseniz kahvelerimizi biraz tavada kavurmakla başlayalım. Bu şekilde küçük bir kaba kahvelerimizi koyalım. Bu şekilde kahvelerimizi hafif hafif ısıtıp kavurmaya başlıyoruz. Evet, yaklaşık 2-3 dakika bu şekilde bir tavada kahvelerimizi ısıttık ki nemli ise eğer biraz kavrulmuş hale gelsin ve baharat öğütücü de kolay bir şekilde kavrulsun. Evet sevgili dostlar, kahvelerimizi kavurduk. Şimdi makinamızı hazırlayalım. Kapağımızı açalım şu şekilde. Haznemizin yerine oturup oturmadığından emin olduktan sonra kavurduğumuz kahvelerimizi haznemize yerleştiriyoruz. Daha sonra kapağımızı kapatalım. Kahve ve baharat öğütücümüzün fişini de taktıktan sonra öğütme işlemine geçelim. Evet sevgili dostlar, kahvemizi birkaç dakika makinamızda öğüttükten sonra gelin isterseniz hep beraber sonuca bakalım. Kapağımızı açalım şu şekilde. Hemen karşımıza buram buram bizi kahve kokusu karşılamakta. Şu şekilde hazneyi görebilirsiniz. Öğütme işlemi sırasında hazne biraz ısınmış durumda. O yüzden <clears throat> hazneyi çıkarken dikkatli olalım. İsterseniz bir bez yardımıyla da çıkarabilirsiniz. Bu şekilde çıkardık. Şimdi onu bir kaba dökelim haznemizden.
Evet, gördüğünüz gibi haznemizi boşalttık. Bu şekilde kavrulmuş kahvemizi içilebilir toz haline getirmiş bulunuyoruz. Artık taze çekilmiş kahvenizle güzel güzel köpüklü köpüklü kahveler yapabilirsiniz. Kahve ve baharat öğütücünüzü kullanarak kahvelerinizi esansını ve kokusunu kaybetmeden taze bir şekilde öğüterek lezzetli kahveler yapabilirsiniz. Umarım videomuz sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.
Organik Anne.